Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere çizdiğim pastel boya çalışmalarını göstereceğim. Birinci pastel boya çalışması. İkinci şöyle çevirelim. Şöyle gökyüzünde yıldızlar var, teleskop falan. Ay. Şöyle. İkincimiz de böyle işte. Şuraya. Şöyle. Şurada iki tane kedi var. Ay ışığına doğru bakıyorlar. Etrafında sarı, turuncu, kırmızı. Siyahla da ağacın dallarını çizmişim. Şurası da ay. Yuvarlak bir şekilde. Şurada böyle bir nehir. Şuradaki küçük bir tepe. Şuradaki ağaçlar. Şurada da palmiye ağaçları var. Şuradan da bir, şuradan da şöyle bir ağaçlar gidiyor. Bu kuş kafesten kaçıyor böyle. Yine böyle gün batımı. Orada, şurada da göç eden kuşlar var. Şöyle göç eden kuşlar var. Burada da bir tane dal var böyle. Şurada da bir kuş oturuyor. Burada da elini birleştirip kalp yapmış insan. Ağaç böyle tekerlek salıncak var şurada. Şurası da böyle yeşillik bir tepe. Bu da ona benziyor. Kartallar var böyle. Ekinleri yiyorlar. Böyle bir tane bahçıvan şey yapmışlar, korkuluk. Güneş burada. Ma- kuşlar uçuyor. Ağacın üzerinde elmalar var şöyle. Burası da Afrika, böyle ağaçlar var. Yine bir gün batımı. Bu da yarısı gece, yarısı da gündüz. Bakın burada bir tane kız sallanıyor. Burada da martılar var, böyle uçuşuyorlar. Ağacın şöyle şöyle dalları var şu taraflara doğru giden.
Çevirelim. Burada da yine deniz. Böyle sakin bir deniz. Oturak var şurada. Hindistan cevizi ağacı. Şemsiye. Yerler kum böyle. Burada da yine gece böyle. Pembe beyaz renkler var. Bir tane kız var şurada oturmuş öyle. Ay ışığına doğru bakıyor. Şöyle. Burada uçan hava balonları var. Böyle balonlar uçuyor. Yine böyle açık renklerden koyuya doğru gidiyor. Bir tane hilal ay var şurada. Yıldızlar falan var gökyüzünde. Minik minik şöyle yıldızlar. Şurada da kuşlar uçuyor. Şuralarda. Şurada da kuşlar varmış. Bunlar da palmiye ağaçları böyle. Karışık renklerde bir gökyüzü var. Palmiye ağaçlarımız da böyle boyunlarını bir yanlara bükmüş duruyorlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı bir pastel boya çalışmaları yapmışım. Kanalıma abone olmayı unutmayın.